Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum.
Ya ben niye oynuyorum ya?
Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum.
Vay anasını arkadaş, ben de oynuyorum ya, size uydum.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun, kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Abi ben başa sarıyorum.
Ne zaman sarhoş oldun,
Çok iyi gidiyor.
Sar sar.
Allah Allah yansın lan burası.
kaldıramıyorum kolları.
Yansın oğlum burası.
Hayda!
Aç sesini sonuna kadar ya. Hadi. Hoppa.
Lan! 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 Gitti! Emanet lan! Emanet lan! İn lan aşağı! Aşağı in lan! İn aşağı lan! İn!
Lan. Ya. Lan. Ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani birden kapı açılınca göremedim.
Memlekette açık kapı olmayacak mı lan? Kapı açmak da mı yasak memlekette? Bu kapının haline bak lan, kapının haline bak lan!
Ama kapıyı birden açtınız. Hem burası alt geçit, burada durulmaz ki.
Lan bana bak, alt geçit diye ya. Ulan tipe bak ya. Lan biz de biliyoruz lan buranın alt geçit olduğunu. Çipil, biz mi size üst geçit mi dedik? Adam hasta etmeyin lan. Gebertirim lan ben sizi şimdi ha.
<laughs> Ya arkadaşlar zararınız neyse öderiz. Hem bakın bizim de yetişeceğimiz yerler var.
He. Doğru söylüyor aslında oğlum, boş verin ya.
Lan! Onbaşım dur! Onbaşım dur! Siz bizi parayla satın mı alacaksınız kardeşim? Paranız var diye bizi satın mı alacağınızı sanıyorsun sen?
İyi de yani ne dememi bekliyorsunuz? Oldu bir kere işte.
kırk yılda bir dışarı çıkmışız. Gezmişiz, tozmuşuz, burada eğlenmişiz. Şurada dönüyoruz, oynuyoruz. Geliyorsun bizim kapımıza çarpıyorsun. Bu işi kavga temizler. Kavga edeceğiz, dövüşeceğiz lan.
Ha, ha yaşa, kavga edeceğiz. İkiniz de yiyorum şimdi şuraya. Ağzınızı burnunu kırpmayın.
Kavga mı? Kavga uyar abi bana.
Arkadaşlar kavgaya ne gerek var lütfen.
Kozlarımızı paylaşacağız lan. Kozlarımızı paylaşacağız.
Hem siz dört kişisiniz, biz iki kişiyiz. Ha, ayıptır ya.
Ha, ha. Dörde iki olmaz diyorsun yani.
Evet kardeşim doğru söylüyor adam. Bak biz dört kişiyiz, adamlar dört iki kişi. Adaletsiz olur, mantıksız olur, olmaz ya.
Doğru söylüyor, fazla delikanlıca olmaz abi.
Bir dakika, sen şimdi bize delikanlı değil misiniz diyoruz ha? Öyle mi diyorsunuz lan? Ya çok bu artık burama kadar geldi, vuracağım ya. Yok hayır hacı yok, bitti. Bitti, kavga edeceğiz artık, hayır. Bırak, o, onbaşım sen de bırak ya, kavga edeceğiz, bitti yok. Hadi hadi girek artık, şunlara bitsin ya. Hadi ya. Ne oldu?
Ne? Ha şey, şey. Ne oldu? Ben, sen sağdakini mi alacaksın? Soldakini ben alayım. Ben mi de alayım? Ne lan? Ne oldu?
Ercü karşıya geç.
Ne karşıya geç?
Ya geç karşıya be Ercü.
Ya dayıoğlu ben niye geçiyorum karşıya? Ben anlamadım şimdi ya. Niye geçtim ben karşıya ya?
Ha bak şimdi oldu. Üçe üç olduk şimdi denk.
Allah Allah hacı ben niye geçiyorum karşıya?
La tamam lan işte geç, Allah Allah, amma tırsak adammışsın be.
Ne tırsacağım lan senden? Kablosuz adamı hasta etmeyin lan. Lan bana bak ben karşıya geçtim ama siz bitiksiniz oğlum. Yemin ediyorum size. Ondan sonra vay Erci sen bizi yordun, sen bizi harap ettin falan filan demeyin bak ha. Size söylüyorum buradan uyarıyorum sizi. Sen de gel sırtını bana daya. Hadi bakalım. Gel. Bu iş bitecek birader.
Bak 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 bak. İki dakikada sattı. Karaktersiz görüyor musun? İki dakikada sattı lan.
Karaktersiz oğlum bu. Kişiliksiz.
Dönek lan bu adam, dönek! Vurun lan bunun ağzına!
Arkadaşlar.
Allahu Ekber!
Lan bir dakika. Hacı sana ne oldu? Oğlum lan sırtımı dayatıyor sana.
Gel
Bir dakika. Lan! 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 Allah! Lan! Lan ne yapıyorsun ya? Bir tane lan! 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 Vurun lan! Lan! Bana! Lan!
Erci, Erci lan, Erci lan! Dönek bu, dönek!
Bir saniye! Ben de seni döveceğim. Seni!
Lan bırak bırak! Beni şerefsiz! Ben kavgaya gireceğim.
Ya!
Lan vurun vurun! Erci'ye vurun! Dönek o dönek! Erci'ye vurun, Erci'ye! Erci'ye!